İncesu OSB veya Türkiye'deki bütün OSB'lerin şu an Türkiye'nin yüz ölçümündeki katkısı binde 4. Ama Türkiye'nin mera vasfı %57. Öncelikle Sanayi ve Teknoloji Bakanımızın ilk koyduğu hedef sanayi parsellerini binde 4'ten binde 8'e çıkarmak. Yani sanayi parsellerini, sanayi yüz ölçümleri iki katına çıkarmamız gibi bir hedef koydu. Biz de bu uğurda çalışmaya devam ediyoruz. Bizim ülkemizin artık ihracatta daha iyi noktalara, daha iyi hedeflere gelmesi lazım. Çünkü ihracat demek, üretim demek, istihdam demek, ülkenin geleceğini kurtarmak demektir. Şu an Türkiye'nin ihracatıyla alakalı düşük kur politikası ihracatımızda bizim özellikle Çin'in aşırı derecede ihracat politikasını desteklemesi hükümeti tarafından ihracatta bizim önümüzü biraz zorluyor ama bizim milletimizin çalışkanlığı, dürüstlüğü, zekası, iş bitiriciliği veya bununla alakalı değişik düsturlarımız bu süreci de atlatacağımızı gösteriyor. Bizim ülkemiz, insanımız çalışkandır, zekidir. Bizim bu vasıflarımızı üretimimize aktarmamız gerekir diye düşünüyoruz. Biz de İncesu OSB olarak hem ihracatımıza hem üretimimize hem de istihdamımıza katkısı olması için öncelikle altyapı ile alakalı yatırımlarımızı yapıyoruz, üst yapı ile alakalı yatırımlarımızı yapıyoruz. Elimizden geldiğince hiçbir kar hedefi koymadan maliyet fiyatlarına İncesu OSB'den sanayicilerimize parsel tahsis ederek üretime yönlendirmelerini sağlıyoruz. Çünkü her bir sanayi merkezi demek, her bir sanayi üssü demek bu ülke için fedakarlık demektir, ihracat demektir. Biz de bu uğurda çalışıyoruz. En büyük bizim herhalde maliyetlerimizin biri de navlun maliyetleri, nakliye maliyetleri. Biz de bunu hem minimize etmek adına hem de karbon ayak izindeki nakliye dezavantajını gidermek adına demiryolu ile alakalı siding hattımızın ihalesini yaptık. Altyapı ihalesini biz bitirdik. Altyapı ihalesi şu an yapılmış durumda. Üst yapı ile alakalı Devlet Demiryolları büyük ihtimal Ağustos ortası gibi inşallah inşaatına başlayacak. Bir yıla kalmadan da herhalde İncesu OSB'nin siding hattı ihracatında katkı sağlamak adına hem maddi olarak maliyeti düşürmek adına hem de karbon ayak izi adına Avrupa bölgesinde ihracatı arttırmak adına katkısı olacağını düşünüyoruz. Biz bu projeyi yaparken de sadece İncesu OSB için değil, hem Kayseri OSB hem de Mimar Sinan OSB'nin serbest bölgede olmak üzere ihracatta katkı sunmaya, hizmet etmeye çalışacağız. Enerji maliyetleriyle alakalı ülkemizin biz enerji açığı veren bir ülkeyiz. Enerji ithalatı yapan bir ülkeyiz. Bunun önüne geçmek adına İncesu OSB olarak yine bizim en son yaptığımız yatırımlarımızdan biri de 14.2 megawatt İncesu OSB GES projesini kazandırdık. İnşallah yıl sonuna kalmadan sisteme dahil etmiş olacağız. Bununla alakalı bir çalışmamız devam ediyor. Bunun dışında yine Maliyet adına, maliyeti düşürmek adına dediğim gibi demiryolu projemiz devreye giriyor. İş koluyla alakalı bizim herhalde meslek liselerini çok daha ön plana çıkarmamız gerekiyor. Üniversite sayılarımız, üniversite bir gelişmişliğin kıstası kriteridir ama biz bu sefer mavi yakalıda teknik elemanda, ara eleman dediğimiz branşlarda eleman bulmakta zorlanıyoruz. Bu hepimizin handikapı. Liseyi bitiren herkes bence üniversiteye gitmemeli diye düşünüyorum. İnsanları, gençlerimizi gelişme çağında bulup onların karakterleri, tavırları, düşünceleri neye uygunsa, teknik beceri neye uygunsa o şekilde yönetmemiz gerekir diye düşünüyorum. Sadece bina yapınca, üniversite mezunu olunca bir sürü işsizimiz var. Maalesef bu da bizim bir handikapımız. Dolayısıyla üniversiteyi biraz daha nitelikli hale getirip lise mezunlarını teknik eleman olarak özellikle meslek liseleri ön plana çıkarıp, çünkü sanayicimizin büyük bir talebi var bu konuda, büyük bir handikap var. Bunu elimizde güçlendirmek adına İncesu OSB'de meslek lisemiz var. Burada 4 ayrı bölümde atölyelerimiz var. Biz İncesu OSB olarak da meslek lisemizi elimizden geldiğince hem ulaşım konusunda, yemek konusunda, gıda konusunda da biz oradaki gençlerimizin desteklemeye çalışıyoruz. Ara eleman, teknik eleman olarak İncesu OSB'deki sanayicilerimize, o arkadaşlarımıza inşallah okulları bittiğinde buluşturmaya çalışıyoruz. Yüksek maliyetlerimiz, enerji maliyetleri, işte biraz önce dediğim gibi biz bunu GES'te biraz indirmeye çalışıyoruz. Ama doğalgaz maliyetleri, elektrik maliyetleri, enerji giderleri bizim döviz artışının çok üzerinde kaldığı için ihracatta gerçekten zorlanıyoruz. Biz hükümetimizden veya Ekonomi Bakanlığımızdan ihracatımızın önünü açmak adına %3 döviz teşviğini biraz daha yükselterek ihracatımıza biraz daha moral motivasyon vermesini, teşvik etmesini istiyoruz. Çünkü özellikle Amerika Başkanı Trump seçildikten sonra vergiyle alakalı yaptığı açıklamalarla Çin, Hindistan, Mısır bölgeleri özellikle bizim pazar payımız olan Avrupa'ya ve ülkelere ihracat yapmaya başladılar. Biz burada pazar paylarını daha aktif hale getirmemiz gerekiyor. Bizim oradaki ihracattaki sanayicimizi biraz daha desteklememiz gerekiyor. Burada hükümetimize ve Ekonomi Bakanımıza düşen işler var. Bunlarla alakalı bizler inşallah bu adımları bekliyoruz. Aynı zamanda biliyorsunuz 2026 yılında öncelikle 5 sektörden başlamak üzere hem sınırda karbon denetleme mekanizması hem de sınırda karbon ayak izi ile alakalı ihracat yaptığımız özellikle Avrupa bölgelerinde, Euro bölgelerinde biz bir sıkıntı yaşayacağız. Bununla alakalı her bir konteyner başına ek vergiler gelecek. Biz İncesu OSB olarak bunun önüne geçmek için de yeşil OSB yolunda, olma yolunda gayretlerimizi gösteriyoruz. Bununla alakalı İşte Orman Bölge Müdürü'yle görüşüp İncesu OSB'mizdeki yaklaşık 12-13 bin ağaç diktirdik. Dikildi sağ olsun, Orman Bölge Müdürü'ne teşekkür ediyoruz. Yine GES projemizle alakalı kendi enerjimizi, kendi elektriğimizi üretmenin peşindeyiz. Yine bunun devamında da karayoluyla ulaşım karbon ayak izinde çok büyük bir negatif unsur olacak. Bunun önüne geçmek adına da demiryolu siding hattıyla da bir şekilde biz sanayicimize avantaj sağlamaya çalışıyoruz. Yeşil OSB belgesini alıp inşallah sanayicilerimizin ihracatlarında da bu belgeyi kullanmalarını sağlayacağız. Hedefimiz o. Biz de o uğurda çalışmalarımız devam ediyor.